Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man.
İstanbul Süper Amatör Lig birinci grupta sezon öncesi şampiyonluk parolası ile yola çıkan iki takım, Küçükçekmece temsilcisi Yeşilova Esnaf Spor'la Çekmeköy ilçesinin adını taşıyan Çekmeköy Belediyesi Alemdağ Spor, Alemdağ Stadı'nda karşı karşıya gelecek. Zorlu karşılaşma öncesinde Küçükçekmece Kemal Aktaş Stadı'nda Yeşilova Esnaf antrenmanını ziyaret ederek teknik ekip ve yöneticilerin sezon için değerlendirmelerini aldı.
I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man.
Evet, Küçükçekmece Yeşilova Esnaf sahasındayız. Yanımızda Yeşilova Esnaf'ın teknik sorumlusu Tufan Engin var. Ee, sevgili hocam, uzun aradan sonra artık hem siz hem topçular sahalarla buluştular. Ee, iyi de bir takım yaptınız. Ee, sağlam, güçlü bir takım yaptınız. İlk haftayı da üç puanla kapattınız. İlk önce bir onun değerlendirmesini alabilir miyiz? Hem yeni sezonun hem geçen haftanın.
Tabii bir buçuk senedir bu çocuklar e, maç oynamadılar. Hiç bu yeşil sahalara gelmediler. Gelmedikleri zaman da bu bir buçuk sene öyle az bir zaman değil. İnanın bu sahalarda bu çocuklar o kadar özlemişler ki. Yani e, kondisyonu, performansı düşük olan oyuncu bile ben sonuna kadar oynarım hocam e, şeyiyle geldi, konuşmalarıyla geldi hep bizi. E, öyle olunca biz de performansı iyi olan, hangisi e, takıma katkı sağlayacak, e, fayda getirecek, onları düşünmeye başladık. Onları sahaya sürdük. E, şu anda yavaş yavaş ekip olma konumunda bayağı da bir yüksek bir seviyeye geldi takım. Çok daha iyi olacaklar. Yani Maçın içerisinde kazanmak, kaybetmek, berabere kalmak, bunların hepsi var. Önemli olan şu sahanın içerisine girdiği zaman bir oyuncu başı dik olarak geldiğinde yenmiş, yenilmiş veya berabere kalmış hiç umursamıyorum inanın. Ama başı dik olarak ben görevimi yaptım diyerek sahadan çıkıyorsa onun her neticesine kabulüm.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about I disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man.
Valla şimdi her takım için çok zor bir olay geçti. Yani bir buçuk sene bayağı bir zorlu geçti. E bu pandemi hakikaten ha nedir? Bizim tesislerimiz var. Yani tesislerimizi kullan kullanacağız diye düşünüyoruz ama çok takım idman yapıyor burada. Aşırı idman yapan takım var. Yani o yönden bayağı zorlanıyoruz. Yani e, baktığın zaman mesela on altımızdan tut, on sekizimizden tut. Yani gelip şurada bir doğru düz bir idman yapamıyoruz yani. Yani kendi tesisimiz olarak gözüküyor ama e, aşırı kalabalıktan dolayı biraz bayağı bir e, sıkıntımız var yani. Ha, Allah'a çok şükür şu anda A takımımız gayet iyi yani. Memnunuz A takımımızdan. İyi de bir hocamız var. Yani inşallah e, yani bir iyi bir derecede bitirebiliriz ligi yani.
E, ekip olarak da iyiler. Zaten takım olmayı başarmışlar. Çok neşeli geçiyor antrenmanlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Zaten onu yaratmaya çalışıyoruz. Bir hani bir kardeşlik, bir abilik şeyi var. Ben altmış dört yaşında adamım. Burada ne işim var? Neden böyle bir olayı seviyoruz? Bu işleri kovalamayı seviyoruz. E, onların yanında olmak istiyorum. Ben şu anda gidip torunlarla oynamaktan şey yapacağım yerde gelip bunlarla oynuyorum yani. Dedim hani bir başarı elde edelim diye uğraşıyoruz. Başka bir sıkıntımız yok yani.
Pe- Peki bu sene gelecek mi o başarı? Sen ne görüyorsun şöyle?
Vallahi yani e, ortamımız bozulmayıp bu şekilde devam edersek herhalde gelir. Yani herhalde gelir, kesin gelir yani. E, ortamımız gayet de güzel yani. Bozulmadığı müddetçe e, iyi bir dereceye kalırız.
Evet, zaten bozacak gibi de gözükmüyor. Allah size kolaylık versin.
Sağ olun.
E, bu hafta sonu e, önemli bir maç var. O senin görüşlerini alalım.
Evet. Vallahi şimdi şöyle yani biz her takıma, her rakibe saygı duyuyoruz. Yani biz kesinlikle böyle şey değil. E, hani rakibimiz mesela biz güçlü görüyoruz. Neden? Daha önce bir şeylerine baktığımız zaman hakikaten iyi bir takım olduğunu analiz ettik yani onu. Sordular, söyledik yani şey yaptık. Fakat biz de iyi bir takımız. Çıkacağız, oynayacağız. Hak eden kazansın diyorum.
Güzel bir maç olacak.
Güzel bir maç. Ha, dostça geçsin olay. Biz şimdi şöyle bir olay bak, burası e, bir futbol sahası. Bu futbol oynamak için çıkılan bir yer burası. Kavga dövüş olayı ayrı bir olay. Şimdi bazı takımlara bakıyorum. Aman şu yok şöyledir, yok böyledir, yok seyirci. Ya bizi yine ilgilendirmez. Ben buraya geldiği zaman bir takım bakalım nasıl karşılıyorum bir görsünler, göre, görsünler ya. Biz kimseye karşılık böyle e, yumruk veyahut da e, şişe atmıyoruz. Burada gelip dostça el uzatıyoruz herkese.
Herkesten de aynı şeyi bekliyorsun sen.
Aynı şekilde, aynı şekilde. Yani biz herkes dostça davranıyorsak herkes bize dostça davranması gerek istiyorum yani.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about I disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the way.
Yanımızda Yeşilova Esnaf Spor Kulübü Başkanı Ahmet Ulaş var. Sevgili başkanım, ilk önce yeni sezonun hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sakatlıksız başarılı bir sezon geçirirsiniz. Ama bugüne gelene kadar bir buçuk sene bir ara verdi. Sadece ben hep söylüyorum, sadece futbolcular, hakemler ara vermediler. Yöneticiler de ara verdiler. Ee, şimdiki e, bu, bu duruma bir değerlendirir misiniz?
Şimdi yeni sezon tüm amatör camiaya hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sakatlıksız, fair play çerçevesinde güzel bir sezon olur. Bir buçuk yıl herkesin bir özlemi vardı. Bu özlemle liglerin heyecanı başladı. Ee, futbolcular da tabii ki ne kadar olmasa bir buçuk yıl top oynamadılar. Herkes geri kaldı. İdman yapanı oldu, idman yapamayanı oldu, kendi kendine çalışanı oldu. Ama biz yöneticiler olarak biliyor musunuz Hakan Bey, hep çalıştık. Hep işte bugünleri bekledik. Dedik işte nasıl bir kadro yapılandırması yaparız. İşte kimleri yanımızda görmek isteriz. Onlarla ilgili çalışmaları uzun zamandan beri yapıyorduk. İşte yavaş yavaş da istediklerimizi e, elde etmeye başladık. İnşallah bu sezon Esnaf Spor için hayırlı bir sezon olur. Yani tüm kulüpler için, tüm amatör camialar için hayırlısı olsun. Bizim için de. Bizim bu sene tesislerimizin ilk teslim aldığımız yıl birinci amatörden şampiyon olarak süper amatöre çıktık. Ondan sonra bir buçuk yıl ara verdik. Şimdi ikinci sınavımız bu. Bizi bu tesisleri kazandıran Küçükçekmece Belediyesi'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu dolayısıyla bu tesislerin hakkı da e, bir Çekmece'de bir profesyonel takım yaratmak adına biz de mücadelemizi vermeye başladık. Dedik ki hedefimiz bu. Biz Çekmece'deki profesyonel takımı neden biz olmayalım dedik. Yani bu tesise de yakışacak olan e, lig burasıdır diye düşünüyorum.
Hı hı.
İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin, bizimkine de.
Evet. Peki e, şimdi ben bakıyorum aslında e, takıma baktığımda e, hem amatörden hem profesyonelden çok ciddi isimleri transfer etmişsiniz. Evet. E, biraz hani şöyle sanki amatör üstü bir takım kurmuşsunuz gibi. Beklentiler o zaman beklentiler yüksek anladığım kadarıyla.
Tabii ki ya zaten esnaf spor olarak bizim hedeflerimiz hep büyüktür. Yani hep Biz mesela biz e, şöyle tesisleşmeden başlarsak, ben on bir yıllık başkanım. İlk beş yılımı sadece şu tesisin nasıl kulübüme kazandırırım diye düşündüm. İlk önce onun çalışmasını yaptık. Milli Emlak Müdürlüğü'nden otuz yılına biz burayı kiraladık. Yeşilova Esnaf Spor adına da tapusunu çıkarttırdık. Dolayısıyla belediyemiz de geldi bize böyle bir tesisi yaptı. Hani şimdi hedefler büyük. Futbolcu arkadaşlarla da daha önceden e, spordan sorumlu başkan yardımcısı Cem Özer'in katkıları büyük. Diğer yönetici arkadaşlarımın da tabii ki. Hep istişare halinde. İşte kulübümüzü hem iyi lanse edebilecek, hem iyi intiba bırakabilecek, iyi top oynayacak karakterli futbolcuları alarak hani bir uyum sağlamaya çalıştık. Yani futbolcuların hem karakterlerine hem yeteneklerine bakarak bir kadro oluşturmaya çalıştık. Dedi ki bizim kulübümüzü e, iyi şekilde temsil etmesi gerekir. Yani biz futbolda hani kavgaya, dövüşe ten yana olan bir kulüp değiliz. İlk maçımız bizim burada herhalde bin bin iki yüz kişi falan seyretti. Sadece gerçekten herkes şey, seyirciydi yani. Hanımefendiler vardı, beyefendiler vardı. Çok güzel bir atmosfer vardı. Hani bizim taraftar grubumuz falan da yok yani, öyle şey değil. Sadece tribünümüz aynen öyle.
Tribününüz var, taraftar grubunuz, taraftar grubunuz.
Biz hani bizim herkes futbolu seven seyirci kısmı geliyor. Gerçekten de seyretmek için geliyorlar. Her yerden de geliyorlar. Yani, yani e, şöyle diyeyim, Avrupa'yı bir görüntü var yani baktığımız zaman. Yani o kadar güzel, herkes gelmiş, e, oturmuş, kimisi çoluğunu çocuğunu almış, kimisi hanımını almış. Maçlarını seyrediyor böyle. Yani o da bana büyük keyif veriyor yani o şekilde tribünlerin dolu olması, e, takıma destek vermeleri ve onlara iyi keyifli maçlar izlettirmek hedefimiz bizim. Başka da bir şey istemiyoruz yani.
Ama tabii bizim şu şöyle de bir şey, gerçeklik yok mu başkanım? Siz başarıyı ne kadar e, tribüne yansıtırsanız tribünde size o kadar geri dönüş yapıyor.
Kes, kes,
Yani başarısız olduğunuz zaman tribünde olmuyor işte yani.
tabii tabii kesinlikle kesinlikle işte dediğim gibi az önce de e, buraya gelen seyircilere de e, esnaf spor, biz sevdalıları diyoruz onlara. Hı hı. Esnaf spor sevdalılarına da iyi bir şeyler seyrettirmek, iyi bir şeyler gösterebilmek için zaten e, iyi oyuncular almaya çalışıyoruz, karakterli oyuncular almaya çalışıyoruz. Onlara sahada maç seyrettirmek istiyoruz. Kavga dövüş seyrettirmek istemiyoruz. E, güzel bir maç seyretsinler, keyif alsınlar. Çünkü bizde diyorum ya, esnaf spor sevdaları. Benim bundan yirmi sene önce başkanlık yapmış abilerim hiçbir maçımı kaçırmazlar, gelirler. Yöneticilik yapmış abilerimiz hiçbir maçı kaçırmazlar, gelirler. Benim eşim, işte yönetimdeki bütün arkadaşlarımın eşleri, herkes gelir maçları seyrederler artık. Yani hanımlar bu hafta nereye gidiyoruz? Deplasmansa deplasmana geleceğiz. Öyle yani. E bizden daha fanatik oldular yani. Fanatik derken <laughs> seyretmeyi seviyorlar yani.
Evet.
Böyle bir şey var. İnşallah bunu E, sonunda da iyi mükafatlandırarak bitirebilirsek bunu çok daha iyi, güzel şeyler yapmış olacağız.
Siz hem sahada hem tribünde aile olmayı başarmışsınız o zaman.
Kesinlikle. Zaten e, ben futbolcu arkadaşlarla da görüştüğümüzde ilk önce dedim arkadaş olursak, biz bir aile olursak o zaman her türlü her şeyi başarırız. Size nasıl hiç kimse çoluğun çocuğunun bir yerde kötü olmasını istemez, bir hata yaptığında onu düzeltmeye kalkarsa sahada da aynı. Arkadaşımın bir tanesi topu kaybetmiş olabilir, öbürü de ona ya sen niye kaybettin deyip peşinden gitmez veya ona yardımcı olmazsa biz zaten bir şeyi başaramayız.
Evet, zaten başarısızlık gelir.
Ö- Tabii önemli olan aile olmak Hakan abicim.
Peki bu sene o zaman hedef e, hedefi koymuşuz. Hedef şampiyonluk.
Biz e, şimdi şöyle
Ama olay bu sene için değil aslında, uzun bir yürüyüşün ilk adımları bunlar.
tabii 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 kesinlikle kesinlikle biz şimdi kendi içimizde arkadaşlar dedi ki bu sene ya olacak ya olacak Esnaf Spor şampiyon olacak dedik. İnşallah bu isteğimizi yerine getirebiliriz. Yani o, olmazsa da olur mu? Olur tabii ki. Futbolda her şey var.
Evet.
İnsanlar trilyonlar harcıyor. Hani biz hani çok iyi çocuklar, çok karakterli çocuklar aldık ama hani çok haddinden fazla da büyük paralar harcamadık aslında. Bizim bütçemizin el verdiği şekilde kimseyi mahcup etmeden bizim şeyimiz bu. Ben üç liraya konuştuysam Hakan abimle sana üç lirayı vereceğim. Onu vermezsem ben e, zaten bu işi yapamam.
Zaten e, kendiniz rahatsız.
Ben vicdan olarak da rahatsız olurum. Bizim öyle olduğumuzu görünce çocuklar da daha çok bu sefer e, sahiplenmeye çalışıyor. Bütün herkes sahiplendi mi? Zaten dediğimiz gibi az önceki gibi. Biz birer aile olduktan sonra bizi kimse yıkamaz yani.
Evet. O zaman o büyük ailenin hedefe doğru ve zamanında ulaşmasını temenni ediyoruz biz de.
İnşallah. Amin inşallah.
İnşallah başarılarınız daim olur.
İnşallah. Amin. Sağ ol.
Çok e, önemli yatırımlar yapmışsınız. Bu şu tesis aslında tüm Küçükçekmece kullanıyor şu anda bu tesisi.
Evet. Tabii tabii tabii.
Birçok kulüp kullanıyor.
Hı?
Ee, bu da e, Küçükçekmece adına önemli. E, başarılarınız da Küçükçekmece adına önemli.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Allah yolunuzu açık etsin o zaman.
Hep bir şey daha ilave yapayım.
<laughs> Buyur başkanım. Şöyle.
Ee, şimdi biz tesislerimizi Milli Emlak Müdürlüğü'nden otuz yıllığına kiraladık. Biz de Türkiye'de amatörler adına bir ilki başarmış olduk. Bu da tüm bizim gibi daha önceden biz de işgalci durumundaydık. Milli Emlak Müdürlüğü'ne ecrimsil ödüyorduk. Şimdi bütün herkes bizi emsal gösterip bu şekilde kiralama yönüne gidebilirler aslında. Yapmak isteyenler varsa imkanlarını bizden de bilgi olarak yararlanmak isteyen varsa, fikir almak isteyen varsa herkese yardımcı olmak isterim yani.
Evet, amatör kulüplere duyurulur.
Evet.
Bakın burada bu işi başarmış çok önemli isimler var. Eğer siz de, ki birçok sahanın ecrimisilde olduğunu biliyoruz. Eğer bunu da siz de gelip burada danışırsanız size her türlü e, hem
Tabii.
Şey anlamında neler yapılması gerektiği anlamında
Ne yolda yürümesi gerektiğini, çünkü biz çok meşakkatli yoldan geçtik. Bu yolun içinde iyisini de gördük, kötüsünü de gördük ama bize Allah hep doğru doğrularla tabii tabii yaşayarak öğrendik.
yanlışı do yanlışı doğruyu yaşayarak gördük. Evet.
Yani zaten e, demişler ya, hoca eşekten düşünce doktor demiş yok bana eşekten düşeni getirin, o benim derdimden anlar.
<laughs>
Bu yolda da inanın bizim mesela benimle beraber yol yürüyen arkadaşlarımın büyük tecrübesi var. Biz herkese yardımcı olmak isteriz. Yeter ki bir amatörün daha e, resmi bir resmi kiracısı olsun Milli Emlak Müdürlüğü'nün.
Böyle bir tesis olsun.
Yani şimdi ecrimsil ödüyoruz ama her an binanızı, çünkü işgalci durumdasınız. Her an binanızı yıkmak durumunda, tesisi almak durumunda kalır.
Tesisi alır elinizden yani.
Ama şimdi bizim Allah'a şükür biz kiramızı ödediğimiz müddetçe bizden sonraki nesillere bırakacağımız bir eserimiz var.
Bundan daha güzel bir şey de bırakamazsınız.
Evet.
Çok teşekkür ederim başkanım, bizi misafir ettiniz burada.
Rica ederim. Sağ olun.
Ee, Ahmet Başkanımdan e, çok açık bir davet geldi. Gerçekten İstanbul'da birçok tesiste bu yaşanıyor. Aa, ben Ahmet Başkan'ın samimiyetine de güveniyorum.
Evet.
Küçükçekmece'de Yeşilova Esnaf Tesislerine geldiğinizde buradan her türlü desteği alacağınıza inanıyorum.
Evet.
Ee, bu haftada çok güzel, çok özel bir maça çıkacaksınız.
Evet.
Başarılar diliyorum başkanım bu hafta içinde.
Sağ olun. İnşallah rakibimize de başarılar diliyorum. Umarım sakatlıksız güzel bir maç olur. Maç oynarız. Ee, çocuklar maçın zevkine varırlar. Hak eden de kazanır. Söyleyecek başka bir şey yok.
Peki, çok, çok, çok teşekkür ederim.
Önemli olan bu.
İlk önce dostu kazansın, ondan sonra hak eden kazansın.
Ben teşekkür ederim. Dostu kazansın dediğiniz gibi. Tabii aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about I disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Don't need an old I'm back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done, done, done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you.